Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar yalnız S A bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar bugün e, sizinle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? En son ben tarla yapmıştım. Burada hayvan çiftliği falan yapmıştım. Ve bir şey fark ettim. Ne fark ettim? Demirim fazla ama benim gelişmem lazım. Altın elmasa kadar gitmemiz lazım artık. Onun için bugün madenlere ineceğiz. Bakalım ee, madenlerde elmas bul bulaca bulabilecek miyim? Ee, eğer diyelim ki bulamazsam şerit madencilik e, yaparım. Yani o tekniği uygularım. Başka bir seçeneğim kalmıyor çünkü. Evet. Şimdi madene bir inelim. Maden burası babacığım. Of, çok kötü indim ya. Canım bayağı gitti. Şuradan pişmiş koyun etini yiyelim. Hı. Şimdi ben şu an arıyorum sadece. Şuradan elimize meşaleyi de alalım. Hmm. Oo. Buralar sıkıntı dostum. Şimdi arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İnşallah e, daha iyi yerlere gelebiliriz. İlerleyelim. Burada ben karanlık bir yer görmüştüm. Burada bir şeyler olabilir. Belli ki. Aha. Orada oradaki altın mı demir mi? Altın gibi duruyor. Şöyle yavaşça iniyoruz arkadaşlar. Anam, iyi ki yavaşça dedik. Aha, altın buldum arkadaşlar. Mı? Abi Creeper yüzünden öl öldüm ya. Böyle bir şey yok. Böyle saçma sapan bir şey yok. Creeper geldi pat öldürdü. İyi o zaman biz de bir daha gireriz kardeş. Ne diyeyim. Şöyle yapalım. Tamam, mis gibi indik. Çok iyi indik bence. Mükemmel bir iş. Şimdi buraya bir inelim. Buradaydı galiba. Aynen. Buradaydı ama ben şuradaki demiri de almak istiyorum. <clears throat> Şuraya bir tane meşale çakarız. Buradan da demirimizi alırız. Evet. Burada bayağı bir demir varmış bu arada. <clears throat> Evet. Güzel. Şuradan bir şey çekmişim ben belli ki. Tamam. Şimdi. Değil. Balta değil. Evet. Geleceğim yere geldim ben. Şu anda altınımızı bir alalım. Evet. Burada bir yerde heh, demir de var. Şimdi. <clears throat> Şuradan şöyle. Başka ne var? Başka bir şey yok gibi. İpi kullanmam ben. Kullanacaksam da evde var zaten. <clears throat> Bakın arkadaşlar, böyle gele gele lavın üstünden geçeceğiz. Evet, mis gibi oldu. Bunu kapattım. Buralara meşale koyayım. Ben nedense hep ikiye basıp kazmaya çalışıyorum ya. <clears throat> Elmas set şu ana kadar olmamız lazım değil fakat <clears throat> bulsak iyi olur. Redstone buldum. <clears throat> Şimdi. Ver abicim redstone'u, ver redstone'u. <clears throat> Şunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Burada da bir demir var.
Güzel. Güzel gidiyoruz ya. Maden falan bulmada sorun yok. Devam. Yani bulduğumuz madenler güzel madenler şimdi yani. İyi bir yerde doğmuşuz. İyi bir yere de ev yapmışız şimdi. Kazalım, kazalım, kazalım. Evet. Burada bayağı maden var bu arada. Yanına bir de elmas çıksa hiç fena olmaz. Böyle. Redstone'lar şu an değil ama ileride çok işimize yarayacak arkadaşlar. Ee, ben şey falan yapacağım. Ne derler ona? Ee, adı, adını unuttum ya. Şeker kamışı farm makinesi diye geçiyor galiba. Onu yapmayı düşünüyorum sizinle birlikte. Burada bu arada lapis lazuli buldum. Bu lapis lazuli ile büyü falan basılabiliyor mu? What? Elmas var şurada. Ee, senin bir e, seni bir ağlatalım hocam. Tamam. Bak hocam buraya kadar geldim. Hemen o elması alacağım. Öyle gideceğim. Evet. Elmasımız bulduk. F üçe basalım. Şu an on birinci kattayız. Evet. Yanlış bir şeye bastım. Hayır. Evet. Elmas aldık. Eğer şey olsaydı e, onu da yapardım ama maalesef yapamayacağım. Aslında şu an bile yapabiliriz onu. Mu acaba? Bir saniye. iki üç, bir tane daha elmas olması lazımdı ya. Büyü masası yapmamız lazım. Büyü masası yapabilseydik iyi olurdu. Bir tane daha elmas lazım onun için. Bir tane daha. Evet. Şuradan alıyorum. Bunları toplayalım. Bunlar ileride gerçekten çok lazım olacak. Kablo niyetine kuracağız bunları. Şuradan demirleri toplayalım. Evet. Güzel. Bayağı bir demirimiz oldu en azından. Hiçbir şey kaybetmedik. Şuradan redstone'u da toplayalım. Bu arada canım ana gitti. Canım bayağı azaldı bu arada. Evet. Şu an muhtemelen hızlı da yürüyemeyecek karakter.
Şu an tek bulmam gereken şey iyi bir e, lavlı yer arıyorum. Fakat bulamıyorum. Şöyle çık. O zaman. Şunu şöyle koyalım. Evet. Buraya çıkmak bence bir... O altın var yukarıda. Hemen çıkalım. Bu arada taş lazım derken taşı da bulduk. Taşımız da var artık. Güzel. Buralara biraz meşale koyalım. Tamam. Yok abi. I-ı. Yani çıkmıyor. Onun için ne yapıyoruz? Bir dakika. Şurayı böyle kapatıyorum. Evet. Bu lavların altında bildiğim kadarıyla elmas var illaki. Ben bunu biliyorum. Tekniği var ama tekniğini yapmayacağım. Çünkü çok zaman kaybederiz. Hemen şuradan bir iki maden bulup gidelim biz. Abi ya of, kılıcı attım ya. Burası direkt lav. Evet. Bu arada bu videodan sonra çok sürpriz bir oyun videosu gelecek. Ee, takipte kalın. Evet, şimdi buradan sürekli su geliyor. Ben bu suyu keseyim bir yerinden. Geldiği yer de çok saçma. E bu arada ne bulduğumu da gördünüz. Gördünüz. Ee, altın buldum. Para eder mi eder şimdi. Ben bu suyun başını arıyorum. Başı yok mu bunun? Evet. Bir tane daha meşale aldım. Hocam nereye götürüyor bu beni? Heh, şöyle yeri belli olan bir yere getir de. Heh, şuradan kapattım abi. Buralara hep bakalım abi. Buralar önemli. Buralardan elmas çıkabilir. Bak gittikçe gidiyor. Ben o elmasları alıp buraya gelmeliyim.
Bayağı da varmış yer. Oo, yemeğimiz, canımız falan hep bitmek üzere. Maalesef. Maalesef maalesef canımız bitecek. Alalım bunu. Güzel. Bu restonlar, bunlar hep benim işime yarayacak. Bunları ben kullanacağım. Bu arada biz demirden zırh yapmıştık. Evet. Ben bunları stokta dursun diye belki bir daha demirden zırh yaparım. Evet. Redstone kaldık. Şu an karakter biliyorum çok yavaş yürüyor. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Çünkü yemeğe ihtiyacım var. Yemek için de hayvan öldürmem lazım. Oo, bura büyük. Da bura geri döndüm ben geri yere. Bu demirleri toplayalım. Neyse en azından elmas bulduk, onu sevinelim. Bulduk mu bulduk. Amacımız elmas bulmaktı bizim. Bura farklı bir yere bağlanıyor gibi. Ya. Yine aynı. Ya ben bir kill çekeyim. Çünkü ben öldüm. Resmen. Yemek var mı? Yemek yok. Elması bunları hep buraya koyalım. Ee, bunu böyle. Bunu da şöyle. Tamam. Benim derdim şu an bir de biraz da ağaç kıralım. Çünkü lazım bize ağaç. Odun falan yapmamız lazım. Evet. Devam ki. Bir orman bulalım. Yani bulayım. Oradan ben birazcık toplayayım yani. Aha. Yemek. Yemek de bulduk. Güzel. Derisini de çıkarttık. Bazen derisi çıkmayabiliyor çünkü. İyi, iki tane bifteğimiz olacak. Pişirince. Burada da tavuk var. Güzel. Tavuğu da yerim ben. Tavuk güzel. Bu bize piliç veriyor. Onun için. <clears throat> Bu arada canım gene yavaş yavaş gitmiyor değil. Ve hala orman alı, ar, e, e, arıyorum. Burada domuzcuklar var. Bunları da keselim. Yemek, yemek, yemektir. Evet, bir dondu havada. Bir askıda kaldı böyle. Sen de gideceksin. Öl, öldü. Tamam.
Şurada tavşan var. Tavşan. Zıpla tavşancık. Zıpla. Koş. Küçük tavşan. Öldü. O artık bir tavşan değil. Onu öldürdüm. Burada bir tane daha tavuk var. Bu arada balta kılıçtan daha çok vuruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın. Her zaman daha çok vurur balta. Yani bence de bana göre de mantıksal olarak kılıç baltaya göre daha zayıftır. Çünkü balta baksana hayvan gibi bir geçiriyor. Şimdi ete girdiğinde hem şey yapıyor. Yani parçalıyor. Yani ete mesela diyelim ki bir tane hayvanın etine geçirdiniz. Hem çekerken yani e, çekerken parçalıyor eti. Hem de bakıyoruz ama kılıç sadece bir çizik atıyor. O da onu öldürmesine yetiyor zaten. Ama yani şey yapar. Yani mantığı bu şekilde yürütebilirsiniz. Öyle hocam ama ölmüyorum ki, ben seni nasıl vurayım? Burada bu arada şeker kamışı var. Balık. Belki balıkları da alabilirim. Bu şeker kamışlarını ben çok aramıştım zamanında. Onun için bunları topluyorum ben. Evet, gene açlıktan dolayı, gene susuzluktan dolayı bizim hoca kafayı yedi. Şurada bayağı bir et var. Bir tane et yiyeyim de en azından açlığım bir doysun, bir hızlanayım ben. Aynen. Ee, yoksa olmayacak. Nasıl olsa orada alacağız bayağı bir et. Onun için sorun değil. Şöyle ilerleyeyim. Evet. Vurdum, vurdum. Bakın üç vuruş. bir, iki, üç. Heh. Gene aynı bakalım. Bir daha bir, iki. Bakın. bir, iki. Ana gene aynı etkiyi veriyor. Da neyse, boş ver. Buna çok fazla takılmayalım. Alt üstü oyun zaten. Burada bayağı hayvan var bu arada. Seni öldüreceğim. Seni mahvedeceğim. Güzel. Burada inekler falan var. Bayağı iyi. Yani güzel bir yerde doğduk. Bu hayvanların hepsini mındar etsem mi acaba? Evet, yedik. Şimdi biraz daha girişeyim ben şu hayvanlara. Allah Allah. Siz bana lazımsınız çocuklar. Kusura bakmayın. Ana bir vuruşta öldürdü.
<clears throat> Ana resmen geldi bana. Şurada yumurta var bu arada. Bu yumurtaları alıp kırarsanız arkadaşlar içinden şans şeyine göre, şansınıza göre tavuk çıkabiliyor, yavru tavuk. Ee, onları büyütünce de siz onları da şey yapabiliyorsunuz, yavrularını alabiliyorsunuz. Onlar nasıl yavrularını alabiliriz derseniz de tohum veriyorsunuz arkadaşlar. Ee, domuza havuç, tavuğa tohum, koyun ve ineğe de şey buğday veriyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Şimdi şu çiğ domuz pirzolasından bir tane daha yiyeyim de şunu da alayım, hemen kil çekeyim gideyim. Bak gel buraya işte, seni yiyeceğim ki yiyeceğim, gel buraya. Hadi öl öl. Oo, iki tane. Tamam. İki tane kill çekelim hemen. Güzel. Şimdi ben bunların hepsini efendime söyleyeyim. Pardon. Bir dakika. Önce şunu koyduk böyle. yirmi dört, üç, başka var mı? Şöyle yapalım. Bunu böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Tamam, tam yetti, tam yetti. Kömür var. Şunları hep atıyorum içerisine. Bunu da attım. Ve yumurta. Yumurtanın şansına bağlı. İki tane çıkarsa çok iyiyiz. Eğer çıkmazsa şansımıza küselim. Aha, bir tane çıktı. Tamam. Bu benim bir tanecik şimdilik işime görür. Evet, şunları da toplayalım. yedi tane bunu koyalım. Deriyi koyalım. Demirlerimizi koyalım. Gayet güzel. Tamam. Gayet güzel oldu işte. Daha ne? Yani böyle bir eve giren de buraya ev değil demesin yani. Benim şu an tek derdim bir odun bulayım abi. Odun lazım bana. Bol bol odun lazım. Aa, burada burnumun dibinde or- ağaç varmış, orman varmış. Ben niye buraya gelmediysem. Şöyle yapalım. Biraz da buna ver. Tamam. Evet, burada da demir varmış bak. İyi, güzel ama şu an almaya gerek yok. Bir buçuk stekten fazla demirimiz var zaten. Burada bunlar var. Ben bunları çekebilir miyim? Şuradan bir buğday şey tohum çıkarsa çekerim ben bunu. Aha, çekerim. Çünkü bunlar bize baya yakın. Ben bunları çekersem bilin ki güzel olacak. Buradan birazcık odun toplayalım.
Evet, bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü bu videoda işimiz çok olsun istiyorum. Yani videoya doyun istiyorum kısacası. Evet. Çünkü yarın belki video gelmeyebilir. Onun için böyle e, bir video çekiyorum. Evet. Bunları da aldık. Şimdi buradaki tavuklar duruyorsa ben bu tavukları çekeyim diyorum. Evet. Şimdi birden elinize bunu aldınız. Zaten geliyor. Otomatikman F beş yaptığınızda <clears throat> gel. Gel küçük küçük. Gel sen bana lazımsın gel. Gel oğlum. Gel bir tanem. Gel oğlum. Aha iki tane gelir mi? Gelir vallahi. <clears throat> Bu arada adam, bizim adam da acıktı. Şurada iki dakika yemek yiyeceğim, durun. Hı, gel. Gel. Gel bile bile bile. Şunu da çektim. Bu ikisini hemen yavru yavrusunu şey yaptırayım. Sonra da videoyu bitirelim. Gel hocam. Tamam. Mis. Gel hadi gel. Heh. Evet. Bak şu şu beni görmezden geldi bak. Burada tohum burada. <clears throat> Gel. Gel bile bile bile. Gel küçük küçük küçük. Gel. Gel gel gel. Evet. Ben şimdi bunları nasıl koyacağım içeri? Bunları koymanın başka bir yolu yok gibi. Onun için bu, şu bloğu elime alıyorum. Şurayı kırıyorum önce. Yanlış yere kırdık, iyi mi? Dur gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun, gel buraya. Heh, girin böyle. Burayı da kapat. Gel buraya ya. Allah Allah. Sana buğday vereceğim. Ne kadar şeysin ya. Hareketsizsin. Aha, kaçamazsın. Hehe, yaptım. Şimdi uyuyalım. Evet. Şimdi şuraya yatalım. Hızlıca. Sonra da e, gidelim. Siz orada kaldınız. Hihihi.
Heh. Kapıyı bulduk en azından. Şimdi bunların hepsini bir e, alayım ben. Böyle böyle. Tamam. Mis gibi oldu. Tohumumuz da var hazır. Öğütülmüş. Tohum gerçi öğütülmez ki. Evet. Bu tohumları koyuyoruz önce. Bu arada ileride köylülere falan gidip onlardan zümrüt, karpuz falan çalarsam güzel olabilir. Ee, onlar da bize lazım çünkü. En zor bulunan ben elmasla zümrüt diye biliyorum çünkü. Evet. Şunu alayım. Şöyle koyayım. Şimdi ise bunları şey yapayım. Hadi bakalım. Şunu al. Böyle koy. Tamam. Başka var mı? Bir de siz. Ama yok. Tamam. Gelin siz de. Tamam. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da ee, daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye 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 bye.